Merhaba arkadaşlar. Brawl Stars'ta Brawl Stars Virüs 8 biti Lego'dan yaptığım videoma 5 like gelmemiş ama 1 like <laughs> gelmiş. O 1 like atan için o kişi benim. Böyle bir video hazırladım. Bunda yine Brawl Stars'taki bazı karakterleri yapacağım. Bir kısmı kış teması, bir kısmı da madenci teması. Başlıyorum. Önce madenci temasını yapacağım. Evet arkadaşlar, bunun için bir setten çıkan Usta Wu'nun kafasını kullanacağım. Usta Wu'nun bıyığı da var. Onu da başka bir şey için kullanacağım. Evet. Buna şu kaskı takıyoruz. Taktık. Evet. Böyle bir görünüm oldu. İlk önce madencilerden başladığımı söylemiştim. O yüzden hangisi olduğunu <laughs> anlamışsınızdır. Evet, sonra böyle kırmızı bir vücut gerek. Evet, bunu böyle buraya takıyoruz. Evet. Hayır, bir şey unuttum. Evet, <laughs> bir şey unuttum. Bu çantayı buraya takacağız. Biraz zor. Bir parça düştü. Evet, buraya bunu takıyoruz. Sonra bu sosislerden birini buraya geçiriyoruz. Parça düştü. Onu aldım. Evet, hangi karakter olduğunu anlamışsınızdır. Evet, böyle parça gerek. Küçük böyle ayak. O yoksa bunun gibi parçayı da kullanabilirsiniz. Ama bu başka bir karakterde lazım olacak. Gitme. Evet, bunu buraya takıyoruz. Daha net anlaşılması için şöyle yapacağım. Evet, dik durmayan bir karakter yaptım. Evet. Odaklamadı. Şöyle. Arkadaşlar odaklayamadım maalesef. Şöyle. Dynamite yaptım da ayakta durmuyor. Aa, durdu. Bup.
Hop. <laughs> Evet, Dynamike yaptım. Şimdi de Jackie'yi yapacağım. <laughs> Sürpriz olacaktı yani, niye söyledim. Evet, Jackie için şöyle bir ayak gerek. Sonra böyle bir parça gerek. Tabii siz en çok Jackie'nin driller'ını merak ediyorsunuzdur. Aa, böyle bir kafa gerek. Aa, taktım. Taktım. Sonra yine aynı kasktan takacağım. Taktım. Evet, Jack'imiz burada dursun şimdi bir. Evet, driller için böyle iki parça lazım. Üst üste koyun. Sonra driller'ın hani bir gözü var. Onu yapmak için böyle bir parça lazım. Bunu bana bir arkadaşım vermişti. Çok da işime yaradı. Evet arkadaşlar, tabii bunsuz da yapabilirsiniz. Ama varsa yapın. Evet arkadaşlar, buraya PlayStation gibi parçayı taktım. Bu da olmayabilir. Bunu arkadaşım ödünç vermemişti. Ödünç de değildi aslında, direkt veriyorduk. Evet, sonra bu tutma yerinde buraya takıyoruz ve Jackie'nin driller'ı hazır. Hatta tutturayım bir. Arkadaşlar bu aşama biraz zor. O yüzden telefonu koyuyorum. Yani tek elimle yapıyorum aslında bu Legoları hep. Ve hazır. Jackie havada uçuyor. Sırada buz karakterlerinden var. Evet. Böyle bir parça lazım. Sonra böyle hop. Hangi karakteri yaptığımı söylemeyeceğim de bunu takarsam anlayacaksınız. <laughs> Herkes anladı. Bu Lego filmi 2'den bir setten çıkmıştı. Evet, şu da Lego City'dendi. Bu da Lego City'den. Evet, kim yaptığım anlaşıldı. Bu arada şu tişörtle şu kask aynı setten çıktı. Ve aynı kişiye ait. Ve Gale hazır. Şimdi arkadaşlar Gale'ın silahını yapacağım. Yapacağım. Evet. Şimdi sonra böyle bir parça. Bunun sarısı Surge'de var. Yani bir tane var. O yüzden ben de harcamadım onu. Evet, Gale'ın silahı. Tutması biraz zor oluyor ama. Sıradaki de bir önceki sezonda eklenen karakter.
Arkadaşlar bu arada şunu da söyleyeyim. Çoğu kişi biliyordur da. Ne diyeceğimi unuttum ya. Ya videoda böyle şeyler başına gelir miydi bir insanın? Bildiğin ne diyeceğimi unuttum. <laughs> Bu arada senaryo değil ha. Vallahi ne diyeceğim. Evet, Lou'nun kafası. Tabii bu da Lego Batman filminden çıkmıştı. Şu vücuttan. Bu da Spider-Man'in bir setinden ayak. Ve Lou'nun dondurması. Evet arkadaşlar, benim aralarında en beğendiğim Dynamike. Ama Jackie'yi koyacağım. Nereye koyacağım derseniz işte buraya. Evet, çok fazla Lego Brawl Stars figürü yaptım. Bunların hepsinin videosunu çekeceğim. Evet, çok fazla like gelirse hepsinin videosunu çekeceğim. Nasıl yapıldığını. Bunun videosunu çekmiştim. Ama en çok like buna gelir. Çünkü bence, çünkü bunda çok uğraştım. Hayır, en çok like ona gelmez, buna gelir. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.